Niyetin vakti. Akşam ezanı okunduktan sonra yarınki oruca akşam ezanından itibaren niyet başlar. Ta ertesi gün kuşluk vaktine kadar devam eder. Ha bunun çok faydası var akşamdan başlamasının. Bu ilerideki kefaret orucunda önümüze altın gibi çıkacak. Demek ki bugün iftarı açtığımız anda yarınki oruca niyet etmemiz için bize süre başlamış oluyor. İftarı açtığımız andan itibaren yarın orucuna niyet edebiliyoruz. Ya da ta yarınki kuşluk vaktine kadar önümüzde süre var. Şimdi bu kuşluk vakti ne? Hani o vakitte de Kur'an-ı Kerim'imizde bize tavsiye edilen, Peygamberimizin sürekli yaptığı, bize de müekket sünnet olan duha namazı. Duha. Ama bunu halkımız kuşluk namazı derler. O vakitte kılınınca o vaktin adını kullanırlar. Kur'an'daki adını kullanmazlar. Kur'an-ı Kerim'deki sureden, ayetten adını alan bu duha namazı işte kuşluk vaktinde kılınır. Orucun da niyetinin son anıdır kuşluk vakti. Şimdi 20 Mayıs 2018 Elazığ'da kuşluk vakti kaçta biter? Öyle ki olur ki tereddüt geçirdik, orucumuzu o vakte kadar hele erteleyelim, işim düşündüğüm gibi zorunlu olmazsa niyet eder orucumu kaybetmem dedik ama tedirgin o saate kadar bekleyeceğiz. Bu saat kaç? Herkes der ki kuşluk vakti, kuşluk vakti. Bunun bir saati var. Şu an 20 Mayıs 2018 Elazığ'a göre söylüyorum. Arkadaşlar kuşluk vakti saat 10'dur. Saat 10'la 1 dakika kalıncaya kadar bu niyeti yapar. 10 dedikten sonra yapamaz. Yapsa da geçersiz. Peki Ardahan en doğu ilimiz, orada da 9.30'a kadar yapacak. Edirne en batı ilimiz, orada da 10.30'a kadar yapacak bu niyetini. Hepsi dakika dakika bunlar ayarlı. Ancak onda niyet edeceğiz de biz buraya göre hiçbir şey yememiş olacağız. Hiçbir şey içmemiş olacağız. Hiçbir şehvi olay yaşamamış olacağız. Yani oruçlu gibi saat 10'a kadar gelmiş olacağız. Bu arada unutarak arkadaşlar, hani saat 10'da niyet edecek bekliyor ya kuşluk vaktini, unutarak bir şey yedi.
Bakın, orucun hiçbir tarafını unutarak yiyip içmek orucu bozmaz iken bu tereddütlü saat 10'a kadar kuşluk vaktini bekleyen bir kişi unutarak dahi olsa orucuna o gün tutamamış hale gelir. Bir şey yiyip içtiyse, unutarak yedim dediyse dahi oruç gitmiştir. Burada unutma affedilmiyor. Bu hüküm Maliki mezhebinde çok ağır. Oruçlu bir kişi unutarak bir şey ağzına aldı. Unutarak bir şeyi ağzına o 11 ay süresince alıştığı gibi alıverdi. Maliki mezhebinde unutarak yenilen, içilen her şey orucu bozucudur. O gün gitmiştir, kaza yapılacaktır. İşte buradan alıyor bu gücü. Bundan dolayı unutarak dahi olsa saat 10'a kadar bir şey yiyip içmemiş olacak bir. İki, bunun özel bir niyeti var. Hani o vakte kadar bekleyince bizim gece sahurda yaptığımız niyet gibi değil bunun niyeti. Fecirden itibaren oruç tutmaya niyet ettim demek zorunda. Eğer fecir kelimesini kullanmazsa kuşluk vaktinde niyet edecek kişi bu fecir kelimesini kullanmazsa o gün oruç tutmamış oluyor. Ben bir kelimeyle orucu ya oluyor ya olmuyor. Ama bunlar bizim tamamen ilk kez duyulan ilmi temel bilgilerimiz. Fecirden itibaren oruç tutmaya niyet ettim. Arkadaşlar, kuşluk vaktine kadar, yani saat 10'a kadar hangi oruçların niyeti yapılabilir? Şimdi biz burada sadece bir tanesini anlatmış olduk. Kuşluk vaktine kadar birkaç tane orucun niyeti tehir edilebilir. Hangileridir? Ramazan orucunun 30'u da kuşluk vaktine kadar tehir edilebilir. Edası, Ramazan'ın edasında böyle bir imkan var. İki, nafile oruçlar. Saat 10'a kadar niyet edilmeden tereddüdümüzün geçmesi için veya beklediğimiz konular neyse beklenebilir. Günü belli olan adak oruçları. Bir şeyi adamışızdır. Şu şöyle olursa şu gün oruç tutacağım. Bak, gününü belli ettiyse o orucu saat 10'a kadar niyet etmek için kuşluk vaktini bekleyebiliriz. Günü belli olan adak. Demek ki bunlar Ramazan'ın edası, nafile oruçlar, günü belli olan adak oruçları kuşluk vaktine kadar niyet etmekte önümüz açık. Arkadaşlar, 3.18 imsak vakti bugünün. Bu 3.18'den önce hangi oruçlara niyet etmek zorundayız? Bunu kefaret tutanlar bu hatadan dolayı öyle emeklerini araya verirler ki işte burası bunun için bu temel fıkıh. Ben döne döne vurgu yapıyorum. Kur'an-ı Kerim'imizde İslami ilimler içerisinde şerefine binaen hangi ilmin adı ayette geçer dendiğinde fıkıh geçer. Bunun dışında hiçbir ilmin adı geçmez. Fıkıh bu kadar temel. Fıkıh olmadan hiçbir şey olmaz. Elbette biz bunları size sohbet tadında ve kıvamında anlatmak için nice sıkıntılar. Biz bunları kaç kitaptan günlerce başın çatlayacak halde topluyorsun ama burada da nasıl yormadan veririm diye çırpınıyorsun. Ama bu bu kadar şerefli, Kur'an'da bunun dışında hiçbir ilmin adına övgü geçmeyen ve bu ilim olmadıkça arkadaşlar hiçbir yaptığımızın temeli olmayan herhangi bir ufak sarsıntıda yok olan amel demektir. Mecburen herkes fıkhını öğrenmek, yani en azından ilmi halini öğrenmek farz-ı ayındır. Hiç kimse bir başkası biliyor diye işte eşim biliyor, hayır kurtarmıyor. Herkes bizatihi şahsına münhasır fıkhı, yani asgari ilmihali bilmek farz-ı ayındır. Bundan sorulacak. Ben bilmiyordum mazeretine sığınamıyor. Sadece kafir ülkesinde yaşayan biri bu mazerete sığınabiliyor. Çünkü onun bir özrü var. Orada istediği ilmi elde edecek kitabı, hocayı, medreseyi, okulu bulamamıştır. Ama Müslüman ülkesi, bizim ülkelerimizde böyle bir mazeretimiz yok. İmsaktan 3.18'den evvel niyeti yapılması farz olan hangi oruçlar? Biz bu Ramazan orucunda bir orucu tutamadık, iki orucu tutamadık. Bunu Ramazan'dan sonra kaza ediyoruz. Kaza. Kaza ederken Ramazan orucunun bakın edası ona kadar süresi var ama kazası 3.18'den önce 3.17'de niyeti yapılmak zorunda. 3.19'a kalırsa o kaza olmaz. Birçok kaza tutan özellikle kadınlarımız, özel hallerinden dolayı Ramazan orucunu tutamamış kadınlarımız onu kaza ederken işte o imsak dakikasından, o akşamdan itibaren niyet edebilirin altın kıymeti bunun içindir. Unutmamak için, o kazasının yerine gelmesi için işte akşamdan itibaren ta imsaka kadar niyet eder. İmsaktan sonra niyet ederse kaza olmaz. Ne olur? Nafile olur. Borcunu ödememiş olur.
Bir adak orucunu başlamış, adamış bir oruç, ona başlamış ama bir sebepten dolayı bozmuş. Sonra onu kaza ediyor. Onun kazası da 3.18'den evvel olacak. 3.19'da değil mi o kaza yerine gelmez. Adak orucunun kazası. Bir nafile oruç, yani pazartesi, perşembe orucu gibi ya da mübarek günlerin orucu gibi bir oruca başlamış, bir sebepten dolayı bozmuş. Bunun sonunda kaza edecek mecburen. Bunu kaza ederken de 3.18'den evvel niyetini yapmak zorunda. 4. Zihar kefareti. Hanımına demiş ki senin göğsün, sırtın, işte boynun, şuran buran anneminkine benziyor. Arkadaşlar bu söz öyle ağır ki bunun için kefaret orucu tutmak zorunda. 60 gün. Bunu çok ahmaklar söyler. Ya şu kısmın dışında aynı anneminki gibi. 60 gün oruç tutmadığı sürece o hanımına el sürme şeyi, yetkisi bitiyor. Suç üstüne suç işliyor. Ha, zihar kelimesi budur işte Kur'an'da geçen. Öyle istediğin gibi her şeyi benzetemiyorsun. Her şeyin kuralı. Fıkıh bunun için önemli. Bu zihar kefaretinin orucu da niyeti de 3.18'den önce olacak. 4. Yanlışlıkla bir adam öldürmüş. Pişman oldu. Hatayen öldürdü. Bu da bir kefaret orucu tutması gerekir ki o hatasının affı o ölene de bir rahmet olsun diye. Buna katil kefareti denir. Katil kefareti orucu da hep 3.18'den önce niyet edilmek zorunda. 5. Yemin ettik, yeminimizi bozduk. O yeminimizi, bunu kadınlar çok yapar. Bazen erkekler de az da olsa yapar. O yemini yerine getireceğiz. Kefareti 3 gün oruç tutacağız. O yeminin 3 gün orucunun hepsinin niyeti 3.18'den önce olacak. Yoksa o kefareti tutmamış oluruz. Ve o borçtan Allah katında sorgulanırız. Biraz bugün gelemeyiz de bu ayetle tescilli arkadaşlar. Ramazan orucunu niyetlendik, başladık. Arkadaşlar bunu bitireyim, bugün tamam olsun. Şafilere göre niyetin vaktine geçemeyeceğiz. Mecbur Hanefilerde bitireceğiz. Ramazan orucuna niyet ettik, başladık. Gündüzün bilerek veya isteyerek orucumuzu bozduk. Yani hiçbir şer'i özrümüz yok. Keyfi orucu bozduk.
Bunun bedeli nedir? 61 gün, 60'ı kefaret aralıksız, birisi de o bozduğumuz günün kazası. 60 artı 1, 61 gün bu suçu ödemek zorundayız. Bunun niyeti, o 61'inin de niyeti 3.18'den önce olacak. Diyelim ki 57'sini yaptı geldi, yaptı geldi, yaptı geldi. 58. de 3.20'den sonra niyet etti. O 58'in hepsi ölür. İşte bunu bilmeyen, kefaret tuttuk zanneden nice kadınlarımızın kefaretinin hiçbirisi yerine gelmez. O da zanneder ki yerine geldi. Ondan dolayı işini garantiye almak için ne yapmak zorunda? Akşamdan niyet et, yat erken niyet et. Ama imsaktan sonraya koyma. Çünkü bir dakika geçtiği zaman o imsaktan sonraki her gün kalkabileceksin değil. Oldu ki kalkamadın. Hepsi gider, hepsi nafileye döner. Kefaret tutmamış olur, sıfır olur. Çocuğum şuradan şu şekilde gelirse diye anne bir adak yaptı. Ama gününü belli etmedi. Günü belli olmayan adakların o dediği şekilde de çocuğu orada o şekilde sağlıklı geldi. O kaç gün oruç adadıysa adadığı kadar oruç tutacak. Bunun niyeti de günü belli olmadığı için 3.18'den önce olacak. 3.18'den sonraya kalırsa o borcunu yerine getirmemiş oluyor. Bugünlük Hanefilere göre niyetin vaktinde bu anlattığımız altın kuralları inşallah hıfzımıza almış isek ki bundan sonra en azından bunlarda hata yapmayız. Haftaya Şafii kardeşlerimizin niyet vakti konusuyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bak bugün niyeti bitirelim dedik, onu dahi bitiremedik. Çünkü arkadaşlar süratli şekilde anlattığımız zaman hazım olmadan anlatırsak kalıcı olmaz. Mecbur hazmı dikkate alarak tane tane veya vurgulayarak anlatıyoruz. Öyle olunca planladığımız da yerine oturmamış oluyor. Hayırlısı bakalım. Bir niyet farzını daha hala bugün bitiremedik. Rabbimiz bütün bu ilimlerin bereketiyle rızıklandırdığı, yukarıda hadis-i şeriflerde geçtiği üzere kullarından eylesin. El Fatiha.